Ders notu dört, üçüncü bölüm sayfa yedideki e, A P üç dört örneğine bakalım. A şıkkında e, voltaj bölme yasasına göre kırk ohmluk direnç üzerindeki V sıfır gerilimini bulmamızı istemiş. B şıkkında A şıkkında bulduğumuz V sıfır gerilimini kullanarak kırk ohmluk direnç üzerinde akan akımı tespit etmemizi ve bu akımı ve akım bölme yasalarını kullanarak otuz ohmluk direnç üzerinden akan akımı daha sonra bulmamızı istemiş. C şıkkında elli ohmluk direncin harcadığı gücü bulmamızı istemiş. Şimdi sırayla bakalım. A şıkkına bakacak olursak V sıfır gerilimini bulabilmemiz için bizim şuradaki kapalı döngüde akan I akımını tespit etmemiz lazım. Şimdi bunu yapabilmek için de bu devrenin sağ kısmındaki yapıyı basitleştirmemiz gerekiyor. Bunun için yapacağımız, atacağımız adım şu. En sağdan başlayarak eşdeğer direnç hesaplayacağız. Bakın şuradaki ikili birbirine seri. Buradaki eşdeğer direnç altmış ohm. Bu altmış ohmluk eşdeğer direnci e, şuraya çizecek olursam, altmış ohmluk direnci buraya çizecek olursam artık şu kısım eşdeğer hesapladığım için burası kalmadı. Bakın burayı yok sayıyorum. Şimdi baktığınız zaman burada altmış ohmluk, otuz ohmluk ve yirmi ohmluk birbirine paralel üç tane direnç formu kaldı. Bu üç tane direncin eşdeğerini hesaplayalım. Bu eşdeğeri hesaplayabilmek için paralel dirençlerde hatırlarsanız bir bölüsünü alıyorduk. bir bölü yirmi artı bir bölü otuz artı bir bölü altmıştan buranın eşdeğerini on ohm olarak bulabilirsiniz. Yani bu yapı neye döndü? Burada altmış voltluk güç kaynağım var. Yukarıda kırk ohmluk direncim hala duruyor. Aşağıda yetmiş ohmluk direncim var. Artık burayı temsil eden, yani şu kısmın tamamını temsil eden eşdeğer direnç büyüklüğü on ohm.
Soruda benden istenen kırk voltluk direncin üzerindeki gerilimdi. Bu gerilimi gerilim bölme yasasını kullanarak bulmamızı istemiş. Şimdi dikkat ederseniz kırk ohmluk direnç, on ohmluk direnç ve yetmiş ohmluk direnç birbirlerine seri bağlı. Seri bağlı bu dirençler üzerinden akan akım aynı. Aslında gerilim bölme yasasının altında yatan Ohm yasasıydı. Yani bur- burada akan I akımını bulup direncin büyüklüğüyle çarptığınızda aslında Ohm yasasını kullanarak V sıfır gerilimini bulabilirsiniz. Fakat bu sorunun çözümünde e, bizden e, gerilim bölme yasasını kullanarak bu hesabı yapmamızı istemiş. İşte bunu yaparken de yapacağımız şey şu. E, gerilimini bulmak istediğimiz direncin büyüklüğü kırk ohm ile bu yapıyı besleyen güç kaynağının büyüklüğünü çarpıp kırk, on ve yetmiş ohmluk dirençlerin toplamı olan aslında eşdeğer direncimiz olan ifadeye bölmek olacak. Aslında gizli bir şekilde yaptığımız şey Ohm yasasını uygulamak. Şuradaki kısım, şurası benim birbirine seri bağlı üç tane direncin eşdeğeri. Bu kısım devreye uygulanan gerilim. Dolayısıyla şu ikilinin birbirine oranı aslında neyi veriyor? I akımını veriyor. Bu I akımı ile buradaki direncin çarpımı da işte hesapla, hesaplayarak bulacağımız yirmi voltluk gerilimi bize vermiş olacak. Şimdi B şıkkına bakalım. B şıkkında bizden istenen şey kırk ohmluk direncin e, üzerinden akan akımı bularak e, işe başlamamızı istiyordu. I kırk diyelim buna. kırk ohmluk direncin üstündeki gerilim V sıfır gerilimiydi. Bu V sıfır gerilimini yirmi volt olarak bulmuştuk. Direncin değerine böldüğümüzde yirmi bölü kırk dediğimizde kırk ohmluk direnç üzerinden akan akımı sıfır nokta beş amper olarak bulabilirsiniz. Şimdi elimizdeki bilgi şu. Şurayı tekrar çizeyim. kırk ohmluk direnç üzerinden sıfır nokta beş amperlik akım akıyormuş. Bakın şuraya geri dönelim. Yukarıda soruya geri dönelim. Şurada yirmi ohmluk direnç var.
Alt tarafta yetmiş ohmluk direncim var. Burada otuz ohmluk bir direnç. Burada e, sorunun ilk halinde yukarıda elli, hemen bunun yanında da on ohmluk bir direnç vardı. Şimdi B şıkkında bizden istenen şey aslında otuz ohmluk direnç üzerinden akan akım ne? Bunu istiyor. Şimdi bunu hesaplarken akım bölme yasasını kullanacağız. Akım bölme yasasında benim ihtiyacım olan şey e, buradaki düğüme göre otuz ohmluk direnç üzerinden akan akım ve geri kalanının üstünden akan akımı bulmak. E, bunu yaparken şöyle bir şey yapacağım. Buranın eşdeğerini alacağım. Burası altmış ohm. Bunu biliyorum. Bu altmış ohmluk direnci buraya çizdiğim zaman şöyle farklı bir renkte göstereyim. Bu benim altmış ohmluk direncim. Artık bu tarafta şu bilgi kalmadı. Şu bilgi kalmadı. Şimdi buraya bakacak olursak üç yapıda, üç dirençte birbirine e, paralel halde. Dolayısıyla ben bunların yerlerini değiştirebilirim. Nasıl? Bakın kırk ohmluk direnç, yirmi ohmluk direnç buradaydı. otuz ohmluk direnç ve altmış ohmluk direnç buradaydı. Bakın otuz ile yirminin yerini değiştireceğim. Çünkü aradaki bağlantıda herhangi bir devre elemanı yok. Ve bu dirençler de birbirine paralel. Dolayısıyla yerlerini değiştirme şansım var. Buraya otuz ohmluk direnci koydum. Hemen buraya yirmi ohmluk direnci, hemen paraleline de bulduğum eşdeğer olan altmış ohmluk direnci yerleştirdim. Şimdi soruda istenen şey otuz ohmluk direnç üzerinden akan akım. Buradan sıfır nokta beş amper geldiğini biliyorum. Aşağı doğru geçen I otuz ile bu koldan devam eden I akımı, mesela buna I X diyelim. Bu büyüklükleri hesaplamam lazım. İşte buradaki I X'in büyüklüğünü bulabilmem için şu ikilinin oluşturduğu eşdeğer direnci hesaplamam gerekiyor. Bunlar birbirine paralel olduğu için buradaki eşdeğer direnç birbirine paralellikten, yani yirmi çarpı altmış bölü yirmi artı altmıştan e, elde edeceğimiz on beş ohm olacaktır. Alt tarafa tekrar şöyle güzelce çizelim. Burada otuz ohmluk direncimiz var. Burayı artık temsil eden on beş ohmluk tek bir tane direnç.
Yukarıda kırk ohmluk direncim var. Bu kırk ohmluk direnç üzerinden sıfır nokta beş amper geliyor. Acaba aşağıya, yani otuz üzerinden ve sağ tarafa, yani on beş ohmluk direnç üzerinden kaçar amper gidiyor? Hesaplayacağım şey bu. İşte bu ders notunun içerisinde gördüğümüz yapıya çok benzer bir yapı. Dolayısıyla bunu hızlı bir şekilde nasıl yapıyorduk? Bulmak istediğimiz bacaktaki akım büyüklüğünü hesaplarken, yani I otuzu hesaplarken karşı bacaktaki direncin değerini, yani on beş ohm'u otuz artı on beş bacaklardaki dirençlerin toplamına oranlıyorduk. Ve bunu da ana koldan gelen akım ile, yani burada sıfır nokta beş amper ile çarpacağız ve burası da sıfır nokta yüz altmış altı miliamper şeklinde bir büyüklüğe sahip olacak. C şıkkını e, baktığımızda C şıkkında bizden istenen şey şu: elli ohmluk direnç üzerinden akan akımı hesaplamamız e, ve e, bunu kullanarak e, elli ohmluk direncin gücünü bulmamız aslında. Şimdi sorunun ilk haline hatırlayacak olursak şurada elli ohmluk bir direnç, şurada da on ohmluk bir direncimiz vardı. Bunun e, eşdeğer direncini bula bula en son yapımızı şöyle bir hale sokmuştuk. Şimdi bunun ilk şeklini ben şuraya tekrar çizdim. Bakın ilk şekli bu. Şimdi aslında yine B şıkkını yaparken yaptığımız gibi bir adım izleyeceğiz. E, derdimiz ne? sıfır nokta beş amperin ne kadarı elli ohm üstünden akıyor? Bunu bulmak. Bunu bulurken ilk etapta şu iki birbirine paralel olan direncin eş değerini hesaplayarak işe başlayacağım. Yani şu ortaya yerleştirilmiş eşdeğer direnci bulacağım. yirmi çarpı otuz bölü yirmi artı otuzdan burası on iki ohm çıkacak. Bakın şekil şuna döndü. kırk ohmluk direncim var. Şurada hesapladığım eşdeğer olan on iki ohmluk direncim var. Burada elli ohmluk ve şurada da on ohmluk direncim var. Buradan gelen akım sıfır nokta beş amper. Bu sıfır nokta beş amperin ne kadarı on iki ohmluk direnç üstünden geçiyor?
Mesela buna I X diyelim. Ne kadarı sağ koldan devam ediyor. Mesela buna da I Y diyelim. Burada devamındaki direncin olması ya da olmamasının e, neye etkisi var? Buradaki yapı birbirine seri bağlı olduğu için e, bu seri bağlı e, yapının eşdeğer durumunu da aslında düşünmemiz gerekiyor. Şimdi akım büyüklüğünü hesaplarken, yani I Y'yi bulurken yapacağım şey yine aynı. Ana koldan gelen sıfır nokta beş amperlik büyüklüğü neyle çarpacağım? on iki ile çarpıp bu on iki artı aslında şu ikilinin eşdeğeri olan elli artı onu da ekleyerek payda kısmını, e, ifade edeceğim. Buradaki büyüklük sıfır nokta sıfır sekiz hatta sekiz yüz otuz üç gibi bir büyüklüğe denk gelecek. Aslında yaptığımız şey bir B şıkkında yaptığımızın aynısı. Ee, gücünü hesaplarken, elli ohmluk direncin gücünü hesaplarken her zaman I kare R şeklinde buluyorduk. Bulduğumuz bu akımın karesini alıp direncin büyüklüğüyle çarptığımızda da sıfır nokta üç yüz kırk yedi ya da başka bir deyişle üç yüz kırk yedi miliwatt şeklinde sonucumuzu bulmuş olacağız.